Arkadaşlar herkese selam. Bugün Insane GG'deyiz ve 400 dolarlık bir bakiyemiz var. Öncelikle videoya geçmeden önce bu videoya özel çekilişimizi açıklama kısmındaki Twitter adresimizden ulaşabilirsiniz. Ve bugün ilk kez bu sitede sponsorlu bakiye ile oynuyoruz. Evet, anlaşmayı sağladık. Sponsorlu bakiye ile oynuyoruz. Bize destek olmak için ve %100 bonus alabilmek için arkadaşlar siteye girdiğiniz zaman refill bölümüne gelip refill aşağıdaki enter kod kısmına ARMS kodunu kullanırsanız sizler de ilk yatırıma özel %100 bonus alıyorsunuz ve ondan sonrakilerde de %30'luk bir bonus sağlıyor ve bu size katanların avantajları çok fazla ve sitede oynadığınız zaman sizin burada bir leveliniz var ve bu leveller arttıkça arkadaşlar sizlere bir sürü kasa veriyor. Premium'lu normal kasası, normal stickerlar, kodlar, modlar, her şeyi sizlere hediye ediyorlar. Şimdi ben de sizlerin yanında Buy Premium diyerek arkadaşlar şöyle bir 50.000 XP'likten alalım. Evet, Star Clan, Milan, Zarsurt böyle şeyler söylüyor. Direkt continue diyerek arkadaşlar geçebilirsiniz. Bekliyorum. Evet, gördüğünüz gibi Team Air diye birisine girdim. Start Playing dediğiniz zaman da sizi direkt böyle böyle bir yerlere sokuyorlar. Şimdi buraya geldik. Şimdi ben 33 level oldum XP satın aldığım için. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte ilk premium kasasını bir açalım. Sizler de görün. Zaten her yatırımınızda sizlere bunu hediye ediyor. Ve sizler de arkadaşlar buradan güzel itemlar çıkartma şansınız oluyor. Mesela ben şu anda StatTrak MP5'in Condor Zero itemını çıkarttım. 1.6 dolar değerinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben 1.6 dolarlık bir bakiye çıkarttım ve leveliniz arttıkça arkadaşlar sizler de buradan istediğiniz kadar kasa açabilirsiniz. Şimdi bizim 296 dolarlık bir bakiyemiz kaldı ve ben bugün burada shop bölümüne gelip şöyle 25-30 dolarlıklardan birkaç tane item alacağım. 40 alalım. Şöyle biraz da 40 alalım arkadaşlar. Hop, güzel. Şöyle 50 dolar, 40 dolarlık itemlarımızdan aldık. Bugün lava oynayacağız ve bütün oyunları sizlere göstereceğim. Zaten bir önceki videomuzda da biz burada oynamıştık. Şimdi kendi hesabımızla level kasmaya çalışacağız. Bakalım. Şimdi ben diyorum ki beyaz arkadaşlar. Beyazla lava moduna girdiğim zaman beyazda bakalım ne gelecek. 5 tane patlayacakmış. Umarım beyaz gelir. Let's go. Evet, dönmek üzere. Son bir saniye ve ah be, patladı. Üzücü. Ben bir daha deneyeceğim. Mavi deneyeceğim arkadaşlar. Bu sefer bakalım şimdi ne olacak. İnşallah bu el maviyi alırız ya. Almamak için kötü bir neden yok. Hadi bakalım. Bu yine 5 tane patlayacak. Bu sefer maviyi alalım. Evet, aldık, güzel. Az önceki zararımızı çıkartmış olduk. Şimdi ben take demek istiyorum. Ve buradan başka oyun modlarını geçiş yapabilirsiniz. Şimdi ben şimdi şurada normal crash'e bir 192 atalım. Hedefimiz 1.70. Yani çok zamandır patlıyor. Yani 1.70 bizim için çok ideal bir sayı olacaktır.
Evet, 1.45'te patladı. Şimdi beti arttırıyorum ve 1.70 yazıyorum arkadaşlar. 179 attım. Bakalım şimdi ne verecek? Umarım istediğimiz item'ı alabilecek bir kıvama gelebiliriz bu sefer. Çünkü çok uzun zamandır arkadaşlar bayağı bir patlama yaratmış. Bu sefer herhalde gidecek ya. Yani 101.50 falan 1.60 görsek gider. Evet, gitti arkadaşlar ve çok güzel bir item aldık ve 1.77'de patladı. Şimdi ben şöyle birazcık çılgınlık yapacağım ve 4x basacağım. 159 dolarlık bir bakiyeyi 4x bastım. Bakalım şimdi ne gelecek. Ve dediğim gibi arkadaşlar bu videoya özel çekilişimizi Twitter adresimizden ulaşarak sizler de katılabilir, şansınızı deneyebilirsiniz. 1.43 kötü bir sayı. Bir upgrade'e gidelim ya. Biraz da bir upgrade'de şu bakiyeyi şansımızı deneyelim. Şansımızı %38 yapıyorum ve over diyorum arkadaşlar. %35 yaptım. Gelirse çok güzel. Şurada artacak şeyin en sonuna kadar gitmesi lazım. Bakalım ne olacak. Ve let's go. İşte bu kadar. Vurdun kaçtın. Taktik bu. Vurdun kaçtın. Şimdi oradan bir uzaklaşalım. Ve bütün hepsini rulette bir oyun moduna basarak 1000 dolar yapıp çıkalım. Hedefimize ulaşmış oluyoruz o zaman. Bakalım. Şimdi çok fazla kırmızı gelmiş. Ve bu el çok riskli bir el. Ben şöyle bir şey planlıyorum. Nasıl bir şey planlıyoruz? Şunu şöyle basıp geri kalan bütün bakiyeyi de arkadaşlar kırmızıya yükleniyorum. Bu gelirse istediğimiz bakiyeye ulaşmış olmuyoruz ama ucu ucuna yetiyoruz. Bakalım. Kırmızı gelirse çok mükemmel. Ve kırmızıya geç. Evet, geçmedi. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şimdi level'ım yine arttı. Ben sizler için bir tane daha şöyle ortalardan arkadaşlar şöyle level arttıkça da nasıl olduklarını görün diye sizlere bir kasa daha açacağım. Premium kasası. Let's go. Sağda da premium varmış, onu görmedim. Ama soldaki premium'u açtık. Bakalım şimdi ne gelecek şansımıza. Tamamen şans arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar aklınızda farklı bir şey kalmasın. Ve bir Mac'ten olsa bir tık iyi olabilirdi. Ama bu da not bad ya. Kötü değil çok fazla. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar kod bölümüne, raffle bölümüne gelip kod bölümüne arkadaşlar ARMS kodunu kullanırsanız ilk yatırım özelliği %100, ikinci yatırımlarda arkadaşlar veya üçüncü, dördüncü yatırımlarınızda da %30'luk bir ekstra para veriyor sizlere. Siteye girip şanssız denemeyi unutmayın. Bu video özel çekilişimize Twitter adresimizden katılabilir. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.